Halk TV'nin kuşkusuz en çok izlenen programlarından birisi Şimdiki Zaman Siyaset programıydı. Açıkçası saçma sapan bir gerekçeyle bu programı yayından kaldırdılar. Daha önce Can Ataklı'ya, Uğur Dündar'a yapmış oldukları haksızlığın aynısını Gürkan Hacır, Erol Mütercimler, aynı şekilde Barış Yarkadaş gibi isimlere yaptılar. Halk TV yönetimi bu programı yayından kaldırarak aslında kendi ayağına kurşun sıkmış oldu. Elfin Tataroğlu, İsmail Saymaz, Barış Yarkadaş, Gürkan Hacır gibi isimler Halk TV'nin izlenmesini sağlıyorlardı. Hangi kafayla, hangi amaçla bu programı yayından kaldırdılar bilmiyoruz ama bu isimleri yeniden ekranda göreceğiz. KRT televizyonunda ekranda yer alacaklar. Yani KRT televizyonunda artık bu isimler karşımıza çıkmaya devam edecek. Ayrıyeten programa Sözcü yazarı, usta gazeteci Uğur Dündar ve akademisyen Erol Mütercimler de katılacak. Ve bu programın etkisi Halk TV'den daha fazla olacaktır. Orada nasıl reyting rekorları kırıyorlarsa KRT'de reyting rekoru kırmaya devam edecekler. Bu isteği de Uğur Dündar ve Erol Mütercimlere Gürkan Hacır iletmiş. Hem biz hem de kanal yönetimi sizin de olmanızı ısrar ediyor. Sizin katkınızı ve desteğinizi istiyoruz şeklinde değerlendirmelerde bulunmuş. Israrlı teklif sonucu yayınlara katılmayı kabul eden Uğur Dündar ve Erol Mütercimler herhangi bir ücretle talep etmemişler. Böylece Mütercimler ve Sözcü gazetesinin usta yazarı Uğur Dündar da artık KRT ekranlarında bizlerle olacak, izlemeye devam edeceğiz. Halk TV almış olduğu bu karardan ötürü nasıl bir pişmanlık duyacağını önümüzdeki günlerde görecek. Çünkü KRT televizyonunda da Şimdiki Zaman Siyaset programı reyting rekorları kıracak. Biraz akıl var, mantık var. Kanal D gibi, ATV gibi, Show TV gibi, Star TV gibi olacağım diyerek, kurumsallaşacağım diyerek kanala emek veren insanları harcayamazsınız. Halk TV'yi ayakta tutan kim? Sizler, bizler. Akşama kadar ben açıyordum. Gerekirse YouTube'da tekrarını izliyordum. Barış Yarkadaş'ı, Gürkan Hacır'ı, Şimdiki Zaman Siyaset programını. Gayet de güzel konulara değiniyorlardı. Bugün bu isimlere yol verenler, bu isimlerin programını kaldıranlar yarın Ayşenur Aslan'ı da ekrana çıkartmazlar. Ayşenur Aslan da o kanaldan giderse zaten Halk TV komple kapısına kilit vursun. Geçmişte Can Ataklı ve Uğur Dündar gibi isimlere yaptıklarını unutmadık. Ama ona rağmen ben Halk TV'yi izlemeye devam ediyordum. Birkaç hatalarını daha görürsem bu kumandadan silmem bir dakikam alır benim yani.